Arkadaşlar, bu bitki Achillea maritima denen deniz civan perçemi. İşte sahillik alanlarda yetişen güzide bir bitki. Bitki genellikle tuz ve kuraklığa çok dayanıklı. Bu nedenle kıyı ekosistemleri için çok önemli bir bitki. Akdeniz bölgesinin kıyı şeridinde bu bitkiyi görmek mümkün. Görüntülerimiz Karadeniz bölgesinde, evet, Karadeniz'in güneye bakan Sinop bölgesindeki kısımlarında sahilde bu bitkiyi tespit ettik. İşte gördüğünüz gibi sarı renkli çiçekleriyle müthiş şifalı özellikleri olan civan perçemi, deniz civan perçemi. Papatyagiller familyasına ait kıyı ve tuzlu alanlara uyum sağlamış ve kumulluklarda bu bitki yetişme özelliği gösteriyor. Bitki genellikle yöre halkı tarafından bazı şifalı özelliklerini değerlendirerek geleneksel olarak kullanılmakta. Hafif antiseptik bir etkisi var, sindirim destekleyici ve en çok da gaz ve şişkinlik gidericidir. Yine hafif spazm çözücü bir özelliği var. Kadın hastalıklarında da bildiğimiz kara civan perçemi gibi de kullanıldığı biliniyor. Arkadaşlar, bitkinin çiçek ve yaprak kısımları kurutulduktan sonra çay şeklinde tüketimi yapılıyor. Ve dikkat edilmesi gerekiyor. Çok yüksek dozlarda ve sürekli kullanılmaması gerektiğini de hatırlatalım. İşte arkadaşlar, doğal alanlarda, kumulluk alanlarda yetişen bu bitki. Bu bölgede yaptığımız araştırmalarda yara ve cilt bakımı için geleneksel olarak bu yönde kullanıldığı, demlenmiş çay soğutuluyor. Daha sonra temiz bez pamukla haricen özellikle yaralarda, cilt lekelerine karşı da kullanılan bir bitki. İşte civan perçemi deniz kıyısında yetişen türü kullanırken de mutlaka dikkat etmenizi öneririz.